Da evet arkadaşlar. Bugün yine kol güreşi oynuyoruz. Arkadaşım biraz güçlendi. Ben de biraz güçlendim. 26 B çok güçlü bir şey değil.
Beni göster Hakan.
Neredesin lan? Heh. Aha. Gücünü ben size yanından söyleyeyim. 539 milyon.
540 oldu.
Ha, 540 milyonmuş işte.
Abi Quest'te şu anda 6'dayız.
Alınmıyor işte bu, alınmıyor.
Alınmıyor neden peki?
Oluyor gidiyor.
Bir dakika, ben ayarlardan bir şey edeceğim.
Tamam. Ses efektleri açsana.
Hı?
Ses efektlerini kapattın sen. Bak. Ses efektlerini kapattın. Onu aç. Bir de benim petlerim de gözükmesin sende.
Nasıl yapacağım onu?
Onu da aşağı indiriyor.
Hı.
Orada diyor. Aç. Onu kapat.
Hı.
Tamam, böyle daha iyi. 26B olmuş arkadaşlar. Ben bunu hala yenemiyorum. Bak. 36B gücü adamın. Ben 26B.
10B daha yaptım.
Bir yensem çok güzel olacak.
Oo, onda bir de bana bak. Dur bir dakika, geliyorum.
Tamam. Bu ben tıklamadığım için şimdi bekle. Ne?
Bak bir de bana bak bunda bak.
Bak bak.
Bak bak.
Ya fark ettiyse ikinci haritadayız ama. Niye böyle oldu? Ne alaka? <laughs>
Dur bakayım, şampiyona tıkla.
Şampiyona gidiyoruz o zaman. Gitmiyor. Bak, bak şimdi ben burada tıklarsam böyle oluyor bak. Abi. Zorladım. Zorladı.
Kanka ben şuradan geçmek istiyorum. Ne yapmam lazım?
Bu var ya bu.
Hı.
Bunu yenip 20 milyon kazanma yapacağım. Bunu yenip 20 milyon kazanma.
Son boss.
Aa, bunu yenmen lazım. Çok zor.
Sen geçebiliyor musun?
Hayır oğlum. Boss'u yenemedim, görmedin mi? Boss'u yenemiyorum ben daha. 20 milyon kazanmayı yaparım. Boss'u yenemiyorum daha.
Ha, arkadaşlarla hiç konuşmuyor.
Ne? Kimle?
Girdin. Şeyler.
Ha, normalde konuşuyor.
Gel gel gel. Gel buraya gel.
Ne? Ne oldu?
Dur bir dakika, ben otomatik anne. Gel benim olduğum yere gel.
Tamam geliyorum, bekle. Şunu bir şey yapsın.
Otomatik antrenman.
Şunu bir şey yapsın da şu bekle.
Onu şey yap.
Bekle ya. 27 B yapsın zaten otomatikte şu an. Hah, gel. Gel. Ama ben bunu karışık yapmayı sevmediğim için şöyle yapıyorum. Sen de öbür tarafa geç istiyorsan. Böyle daha güzel. Ama evet arkadaşlar, bu size sıkıcı geleceği için ben bunu yapmıyorum.
Tamam ya, ben de geliyorum. Gel dumbbell çalışalım. Şu büyük halterden çalışalım gel.
Oğlum o çok kötü ya.
Neden?
Bunun iki tıklayışı onun bir tıklayışına geliyor. Bu 105, 175 veriyor, o 200 veriyor. Ne fark var aslında? 1000 verse tamam onu alır. Ama 1000 vermiyor, 200 veriyor. Ben bunu tercih ediyorum. Herkes de bunu yapıyor zaten. Bak, ben çok yavaş yapıyor bak. Hatta bak gel.
Hmm.
Bak. Peki iki kere yapsın, iki daha bir yapmadı. Çok kötü şey. Bu bug'lı.
Ben hediye alacağım.
Ben de diyelim dur.
Aa, geldi. Evet, papağan geldi.
Başlayacağım peki.
Onu silelim.
Direkt silmeye gerek yok. Arkadaşlar ben biraz kas yapıp geri geliyorum.
Alev canavarı.
Ben biraz kas yapıp geri geliyorum arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ben 28 B yapıp geldim. Çok kasamadım. Aha bu arkadaş yüzünden.
Ben 5. Ben tam 500'düm. 595 milyon çıktım.
Oğlum ben 2, 25 beyim, 28 beyim işte.
Ama senin petler de çok iyi ya.
Ben pet açacağım ama ne? Yok abicim benim o kadar param yok.
Bir dakika ya.
<laughs> Değil mi? Aslında Robux alabilirim ama şey kredi kartı hesabı yok.
Dur be.
Bir dakika.
Evet.
Ben biraz pet açacağım. Kendime şans kullanacağım o yüzden.
Oğlum bu ne?
Şuna bak, iki tane kendime şans verdim. Bakın. İki şansım var şu an. Bu şekilde hangi petten açsam? Bir dakika, bir otomatik savaşa girebilir miyim? Mafya patronu. Abi ne mafya patronu ya? İkinci seviyedeyiz diyor. Ne alaka? Neyse kendi gücümle şunu yeneyim hemen. Yenebiliyorum bu arada bunu. Bak istiyorsan bak. Görüşürüz bebeğim.
Ha tamam, ben gittim geldim oldu.
Ha. Peki ben de gidip geleyim o zaman. Neyse yendim zaten. Hadi gidelim açmaya. Şimdi bir sürü şeyimiz var. Şansımız. Açmayı deneyeceğiz. Hadi güzel bir şey. Şanslıyım ve dermite mi çıktı ya? Ne alaka? Geç çok vermiyor zaten onlar da. Ama onu dermiteleri birleştirirsem çok güzel olur.
Birleştiriliyor mu?
O, hepsi birleştiriliyor.
Hı, tamam.
3 tane yaptığın zaman bir. 3 tane yaptığın zaman ikinci yapayım.
Git gel.
Git geleceğim zaten öyle yapacağım. Yalnız ben sana sonsuz yol göstereyim mi bakın.
Hı.
Sonsuz oluyor. Neyse geldim. Güzeldi. Aynen. Ben arkama yaslanacağım. Kendi yapsın uğraşamayacağım.
Kaç veriyor? 745.
Bekle.
Bakalım. Oha 5 400.
375 bin. 370 bin veriyor. Çok vermiyor. Çünkü milyon vermesi gerekiyor bunun. O da zor şey yaptık milyon vermesi.
Kanka benimki kalsın, kapanmasın, ben bir tuvalete gideyim.
Tamam hemen gel.
Kapanmasın bak benim.
Hı, ben bakıyorum.
Kendinkine de bak he.
Geldim. Belki kapanmaz zaten senin. Güzel arkadaşlar. 2 milyon yaptığımıza göre tekrar açabiliriz. Arkadaşım gidip gelsin. Kas yapsın. 12. 12 vuruyor. Ha benim güzel bir şey çık ya. Öncü! Tabii niye ben bunu sevindim ki öncü ne veriyor? 74 ne lan? Bebek miyiz oğlum?
Arkadaşlar ben sizin için 4 milyon 4 milyon mu ne biriktireceğim. Bayağı bir para biriktireceğim. Siz burada videoyu durduruyorum ben o kısımda zaten çok da. Evet arkadaşlar. 8 milyon güç kastım sizin için. 8 milyon. Sonra debit yapabiliyorum. Ama yapmayacağım. Neden? 28 ve gücümü kaybedemem. Evet arkadaşlar 2 milyon başlıyoruz. Dermite güzel iyi. Yeah, 63 verse de iyi ya. Tetra. Mitik Tetra. Magnus çıksın be abi, Magnus abi. Abi Magnus be abi ya. Çok bir şey istedik Magnus. Bitti mi? Ne ara bitti? Ne ara? Gerçekten ne ara? Ama bir birleştirebileceğim şey olur. Önceleri birleştireceğim. Kaç veriyorlar? 120. Kötü. Dermiteler zaten burada benim iki tane var. Öncü. Mitik'e bakalım. Tetra. Altın bir de. Altın Tetra çıktı arkadaşlar direkt. <laughs> Nasıl çıkıyor lan altın tetra? Oha çok iyi. Ama yalnız çok az veriyormuş ya. Oo, bunu birleştirmemiz lazım. Çok sürecek o daha. Evet. Arkadaşlarım. Arkadaşım tuvaletten geldi. <laughs>
Benimki hala şey mi gidiyor?
800 bin oldu.
Ne zaman oldu lan?
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bak bak ben ne yaptım? Bir sürü öncü çıkarttım, birleştirdim. Bir de tek de altın tetra çıktı.
Oha.
Ama 122 veriyor. <laughs> Az veriyor yani.
Bana versene onu be.
Oğlum ne vereyim ya? Sen daha güçlüsü var o petlerin. Hepsi daha güçlü senin petlerin.
Onu ver be. Çok istiyorum.
Hayır vermeyeceğim abi. Ben birleştireceğim onu. Öyle.
Neyle?
Tekrar aynı tetrayı çıkartıp. Oğlum 2 milyon istiyor ya. 8 milyon yaptım sen yokken. Ye.
8 milyon.
Evet. İyi. Hatta bak zor. Biliyorlar. Zor. Zor.
Ne? Arkadaşlar çıkarttı mı?
Ya 8 milyon yaptım şunu.
He, hediyeni alsana.
Yok abi önemsemiyorum. Ama Lucky Potion'ları alıyorum. Time Wolf falan.
Benim ne zaman 800 milyon oldu be?
Oğlum 1 milyon yap bırak artık sen de be.
Neden?
Bir saattir yapıyorum. Oyunum sıkılıyor artık. Oyun sıkılmıştır.
Hayır.
Oğlum o 21 olmuş lan Koyar. Bekliyor mu ki yine?
Bakayım.
Abi beklemiyorum ya. 8 dakika olmuş zaten. 10, 12 dakikada video bitiyor.
Neden?
Fazlasını atamıyorum YouTube'a. <laughs> O yüzden arkadaşlar kısa geliyor videolar. 12'den 13'ten fazla gelemiyor. Atılmıyor. Biz hemen geliyoruz arkadaşlar. Ben biraz kas yapacağım. Arkadaşlar ezan okunduğu için sesi kıstık. Oyun sesi yok şu an.
Seninki 120, benimki 1 milyon.
Bekle lan sen. Beni gaza getirdin oğlum. Heh. Beni gaza getirdin.
Oğlum yapma ya.
Gaza getirdin beni. Bekle sen. Bekle. Ha şunu geçeyim bir de. Öyle içim rahatlayacak benim anca. 2 milyon yapayım. Bir ped açayım. Hem iyi olur.
Oha. Geçti lan.
Geçmedim daha oğlum. Seninki daha 1 milyon.
Bak bak bak. Aha, geçti. Geçti.
Geçtim evet. Ama 2 milyon yapacağım. Ped açacağım ben ya. Ben varken. Şansımız.
Benim yaptığım kadar sen bunda yapsan var ya bu 10 milyon olur.
10 milyon olmaz. 50 milyon olur.
Hı.
Oğlum 370 veriyor tekte. Ne bekliyorsun yani? Fazla az mı bekliyorsun? Neyse. Bu niye bu da bug'la kaldı gelip. Kolum. Nasıl bir bug'la kalıştık bu? Neyse açalım. İyi. Ama zaten birleştirmiştim öncüleri. Bir daha birleştirmek için 6 tane daha öncü. 7, tam tamına 5 tane daha önce ihtiyacı var. Yani 5, 2 milyon. Bayağı, bayağı fazla. Risk alacağım arkadaşlar. En çok pedim olan hangisi benim? Ön dermiteleri riske atıyorum lan. Ama hayır, hayır, hayır. Oh, oh. O gitseydi çok kötü olur. Öncüleri değil ya. Adam akıllı bir dur. Heh. Dermiteleri riske atıyorum lan. Başardım.
Ne oldu şimdi?
Altın dermitem oldu. Bekle şuradan bakalım. Aha. 95 veriyorum. Çok bir şey vermiyor. Altın dermite. Böyle ama riske atıyorsun. Kaybolabiliyor. Kazandım. Bunlar önemsiz olduğu için yaptım ben. Tetro'yu riske atmam mesela. Büyük öncü riske atıyorum. Büyük öncüyü. Görüşürüz büyük öncü. Öleceksin büyük ihtimal olmadı. Gitti büyük öncüm ya. Neyse boş ver, öncü önemli değil zaten şu an. Benim daha güzel petlerim var abi ya. Evet arkadaşlar bu videoyu da
Arkadaşlar adam 5 vuruşta 2 milyon 300 yaptı. Ben daha 20 tane vuruş yaptım. 1 milyon 432.
burada sonuna geliyoruz çünkü çok uzun olursa atamıyorum. Evet görüşürüz arkadaşlar.